Ne kadar da mutluydu benim güzel torunum. Hayatım boyunca sana beddua edeceğim. İnşallah gittiğin yerde bir gün bile huzur bulmamışsındır. Murat seni öldü bildi de ne oldu ha? Mutlu mu oldu? Sen sadece vicdanını rahatlattın. Annesinin yalanına inanmak oğlumu mutlu etti. Hayatın yalanı da mutlu edecek. Bir kere yaptım bunu yıllar önce. Bir kere daha yaparım. Ben yaşadığım sürece torunumu mutsuz görmeyeceğim.